Öncelikle 7. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. 100. yılda bir değişiklik yaptık. Halkın isteği, halkın sesi, sokağın sesini kurultayımızda yansıttık ve Türkiye'de ilk defa bir seçimde genel başkan değişikliği oldu. Biz Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in yanında ilk günden beri vardık ve açıklamamızı yapmıştık. Birlikte yol yürümeye karar verdik. İl il çalışarak, diğer delege arkadaşlarla görüşerek bu değişikliği sağladık. Güzel bir kurultaydı. Tam demokrasinin işlediği bir kurultaydı. Bu seçim bir kazananın veya kaybedenin değil, bir değişimin olması gerektiği bir kurultaydı. Bu kurultayda da Sayın Özgür Özel, Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel 8. Genel Başkanımız oldu. Daha ilk ikinci günde de parti meclis çalışmaları oldu. Seçimleri oldu daha doğrusu. Burada 600 kişilik bir delege yarıştı parti meclisi için. Ben 516 oy alarak delegelerimizin teveccühüyle 17. sıradan parti meclisine girdim. Türkiye'nin son yıllarda gördüğü en güzel parti meclisini oluşturduk. Bundan sonraki hedefimiz Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in önderliğinde iktidarı kucaklamak. Bunun için var gücümüzle çalışacağız.